Hepinize, herkese selamün aleyküm. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Nerelere geldiniz? Biz İzmir'deyiz. Yaklaşık 4-5 gündür İzmir'deyiz. Arkadaşlar hastaneye gidip geliyoruz. Zaten köyden ayrılış videosunda demiştim. Abim rahatsız. Eşimin abisi ameliyat olacak. Önce bir gelmiştik ameliyata girecek diye. Ertelenmişti. 10 gün sonra mı? 7 gün sonra mı bir daha ameliyata girmesi gerekti. Paldır küldür köyden geldik demiştim gönül dostlarım. Geldik işte, o da gidip geliyoruz. Özlem'le Yakup Polen de gelmişti Simav'dan amcalarının yanına. Onlarla vakit geçiriyoruz falan şöyle böyle derken abim ikinci ameliyatını oldu. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim gönül dostlarım. Hepinizden Allah razı olsun. Dua ettiniz. Güzel dileklerde, dualarda bulundunuz. Geçmiş olsun dediniz abim için. Bütün hastalara Allah'ım şifa versin, geçmiş olsun. Bugün ameliyat olalı 2 gün mü oldu? Üçüncü mü?
Evet, üçüncü gün oldu. Cuma günü ameliyat oldu. Bugün pazartesi.
Evet, cuma günü oldu. 2 gün yoğun bakımda kaldı. Pazartesi bugün serviste çıkmış. Biz Şahin'le hastaneye gidiyoruz yanına ama yaklaşmayacağız. Ben daha evde önlemimi aldım. Maskemi taktım.
Ben de cebimde şu anda
Şahin de orada takacak inşallah. Dikkat etmemiz lazım.
Enfeksiyon kapabilir.
Enfeksiyon Kapabilir. Enfeksiyon olayı var arkadaşlar. Paldır küldür hastaneye sokak gibi giremeyiz. İşte ne bileyim hemen kapıdan mı görürüz artık, nasıl ederiz onu bilmiyorum. Şahin de görmek istiyor tabii, haklı olarak ben de görmek istiyorum. Ağır bir ameliyat geçirdi arkadaşlar. 5 saate yakın sürdü sanırım, 5 saat.
Geçti 5 saati.
Geçti mi?
Geçti.
Ha. Allah'ımın izniyle sizlerin duasıyla ameliyattan sağ salim çıktı. Şimdi serviste. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız ben zaten şöyle bir özeti anlattım. Köyden geldikten sonra burada 3 tane ya da 4 tane editleyemediğim videolarım vardı. Onları editledim. Köy videoları yükledim. Köyü kapattık şimdilik, İzmir'deyiz. Buradan ne gün gideriz, nasıl gideriz, ne zaman gideriz hiç bilmiyorum. Nasip kısmet diyelim. Şahin, takipçilerimize bir selam ver.
Öncelikle Ülker'in Dünyası kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Ülker Hanım özet olarak anlattı zaten. Hakikaten biraz stresli günler geçirdik. Ama çok şükür sonunda ağabeyim ameliyata alındı. İnşallah hayırlı olur. İnşallah şifa bulur. Allah'tan ümit kesilmez diyoruz. Ve sözü gene Ülker Hanım'a bırakıyoruz.
Bu zor süreçte, zor bir ameliyattı, bizim için zor bir süreçti. Tabii ki eşimin abisi, yani Allah çocuklarına, sevdiklerine, eşine bağışlasın abimizi. Zor süreçte yanımızda olan, telefonla arayıp soran, dua eden herkese tekrar tekrar ayrı ayrı cani gönülden, ta şuramdan, yüreğimden dua ediyorum gönül dostlarım, değerli arkadaşlar. Hepinize, köylülerimize yardımcı olan, yani telefon edip de yardım istediğimiz, bizim yardımımızı geri çevirmeyen, dört elle sarılıp ilgilenen, onlar kendini biliyor. Çok teşekkür ederim. Allah'ım diyorum ki ak yazılar yazsın. Önlerine öyle bembeyaz sayfalar açsın güzel Allah'ım. Gerçekten bizi boş çevirmediler. Yardım istedik. Yardımımıza, imdadımıza koştular. Teşekkür ediyorum buradan kendilerine ve Allah razı olsun diyorum. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. Aha böyle.
Gerçekten çok destek oldular. Hem maddi olarak yani hem manevi olarak. Allah hepsinden razı olsun diyoruz yani. Gerçekten iyiliklerini de unutmayız. Herkese teşekkür ediyoruz. Ülker Hanım'ın dediği gibi yani.
Aynen. İyilik unutulmaz, kötülük de unutulmaz ama bu süreçte aklıma gelen iki kişiyi aradım yardım için. Bir tanesi çok o dönmedi geriye. Birisi hemen dört elle sarıldı ve imdadımıza yetişti. Gene gene teşekkür ediyorum arkadaşlar. Denize düşen yılana sarılıyor mu? Sarılıyor. Çare arıyor mu? Arıyor gerçekten. Zor. Hastalıklar zor. Hastane kapıları zor. Ağrı acı çekmeler zor. Her şeyden önemli bu dünyada sağlık. Sağlığın dışında paraymış, pulmuş, oymuş, buymuş hepsi hikaye bana göre arkadaşlar. Bu ara bir tane güvendiğimiz, inandığımız, tertemiz böyle bir aile dostumuz var. Onun oğlunun eşi tarhana yapıyor, satıyor arkadaşlar. Benden sizler tarhana istiyordunuz. Ülker abla tarhana fazlaysa satar mısın, bana gönderir misin? Ben yani kendime zor yapıyorum. Yani başkalarına hani satmak için asla yapamam. İşim başımdan aşırı, çok yoruluyorum arkadaşlar. O yüzden satmak için tarhana falan yapamam. Ama böyle güvendiğimiz, inandığımız, tertemiz yapan, tarhanasını yatıran diyecektim. Evet, yatıran ekşi mayalı tam bir köy tarhanası. Şifa deposu, kış aylarının vazgeçilmesi tarhanayı Yapıp satıyorlar. Güveniyoruz, inanıyoruz onlara. Hatta önceki yıllarda kozalak şurubu da satmışlardı. Sizler almıştınız, teşekkür etmiştiniz. İşte kozalak şurubu içtim, iyi geldi akciğerime demiştiniz. Gene tarhanalar almıştınız başkalarından. Yani kışın iyi geldi bize, gribimize iyi geldi falan demiştiniz. Bu tarhana tam bir şifa deposu. İşte son paylaştığım videoda. Şöyle bir sorun oluyor arkadaşlar. Videonun başlığına telefonu yazdım. Köy un tarhanası şifalı tarhana satılıktır başlık. Sonunda gene telefon numarası var. Ona rağmen bana diyorlar ki iletişime nasıl geçebiliriz? Nereden ulaşabiliriz? <laughs> Ay yuh. Motor bize çarpacaktı sanki, ta dibimizden geçti. Yeli geldi sanki. Orada telefon numarası var. Videoyu izlemiyorlar ya da başlığı okuyun bari. Değil mi ya?
Yani.
Tarhana sat, bundan açık başlık mı olur ya? Tarhana satılık mis gibi diyorum, telefon numarası veriyorum. Telefon numarasını aramıyorlar. Yorumlardan veya beni özelden yazarak arayarak Ülker abla tarhana alacağız, nasıl iletişime geçebiliriz? <laughs> Buraya gülüyorum.
Evet.
Cevap veriyorum. Bir de bugün gönül dostlarım bende kayıtlı olmayan bir numara aradı beni. Dedi ki ben senin videonu izlerken önüme numara düştü. Senin numaran düştü. Ülker Hanım'ın özel telefonu diye dedi. Asla böyle bir şey olamaz. Şimdi biz istediğimiz bir videoyu, herhangi bir YouTuber'ın videosunu izlerken onun özel numarası videonun içinde değil, ama videonun içinde değil, yanlış anlaşılma olmasın. Tap diye mesajdan önümüze düşüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün mü? Değil. Geçmişte telefon numaramı çok dağıttık diye ben telefon değiştirdim numarayı. Yeni numaram da bayağı yayılmış olacak ki güveniyoruz, inanıyoruz, ısrar ediyorlar. Eşimden istiyorlar ısrarla. Eşim de numarayı kıramıyor. Kıramaz o kimseyi. Bir iki kişiye ya da 3-5 kişiye veriyor. Onlar da birbirine numaramı attılar. Gene ben
Evet.
sürekli aranıyorum.
Hat değiştirmek zorunda kalacağız yani.
Yine hat değiştirmek zorunda kalacağım. Sürekli bak inanın, bir öğle namazı ne kadar dakikada kılınır? Yani en fazla 15 dakikada 6-7 kere telefon aranıyor. O susuyor, o susuyor. Ben hiçbir iş yapamaz oldum. Güveniyoruz, inanıyoruz. Bir kişiye, eşim kıramadı onu ben biliyorum. 3-4 kişiye verdi. Onlar da birbirine benim numaramı gönderdiler, attılar. Ben öyle tahmin ediyorum. Yoksa videoyu izlerken ora özel mesajla Ülker Hanım'ın numarası diye numara düşmez.
Oradan buradan, yurt içinden yurt dışından bu sıraları hakikaten çok rahatsız ediyorlar. Hatta sordum nasıl buldun numaramı, önüme düştü diyor arayan kardeşimiz.
Mümkünatı yok.
İmkansız bir şey, asla inandırıcı değil. Hani bir de böyle şey oluyor. İşte internetteymiş. Mümkünatı yok, internette benim numaram olamaz. Eşiminki var.
Biz eşimin hiçbir numarasını bir yerde paylaşmadık. Sadece çok güvendiğimiz, kıramadığımız bir iki kişiye veriyoruz. Onlar da Ülker Hanım dediği gibi sağ olsunlar dağıtmışlar. Demek ki hiç kimseye vermemek gerekiyor Ülker Hanım. Ben bunu çıkardım buradan yani.
Ya 3 sene önce değiştirdim ben, başa çıkamadım.
Evet.
Şimdi yurt dışında saat farkı oluyor ya, saatler mesela burada saat gece 2 ise o da 10 oluyor.
Evet.
Saat 10 diye burada gece 2, saatin 2 olduğunu unutarak gurbetçi kardeşlerimiz sağ olsunlar ama bir de benim durumumdan düşünün. Arıyorlar, gece 2'de telefon çalıyorsa hayra çalmaz diye insan korkuyor. Ben saat 12.30'dan sonra çalan telefondan çok korkarım. Korkarım yani. Eşim de aynı şekilde. Demek ki kötü bir şey oldu da aranıyoruz diye insan ödü patlıyor, korkuyor yani.
Evet.
Öyle işte arkadaşlar. Hakikaten de ne bileyim numaram çok yayılmış. Bu konuda üzgünüm. Daha 3 yıl önce değiştirdim. Eşimi arıyorlardı. Eşimin numarası videolarda var. Oradan bana ulaşıyorlardı bir şekilde. Eşimin de değil, ortak kullandığımız takipçilerimiz için bir numaramız var.
Evet.
Bir de bizim özel numaramız var. Takipçilerimiz oradan ulaşabiliyor ama bizim özel numaralarımız nasıl gitti, benimkisi nasıl gitti onu hiç anlamış değilim. Dediğimiz gibi oldu sanırım. Yani nasıl başa çıkabilirim onu <laughs> düşünüyorum arkadaşlar. Hani diyeceksiniz ki sen bu alemdeysen telefonlara cevap vereceksin. Başa çıkabilir miyim sizce? Bir kişi değil, iki kişi değil, üç kişi değil, dört kişi değil. 310 bin YouTube aileme ben telefon görüşebilir miyim sizce? Yani hani yetişemem. Telefonu değiştirmek zorundayız. Telefon numarasını diyeyim. Aha böyle arkadaşlar. Dualarınız için tekrar teşekkür ediyorum. Hastalıklar bizim için, dertler, tasalar bizim için. Allah'ımdan gelene Allah'ıma dua ederek şifa bulabiliriz, iyileşebiliriz. Ama kötü insanlardan gelen böyle üzülecek şeylere insan üzülüyor. Ama Allah'tan gelene dua ediyorsun. Rabbim duaları, elleri, açılan elleri geri çevirmez inşallah diyerekten. Aha böyle arkadaşlar, görüşürüz. Trafik çok yoğun. Biz burayı Aşabilir miyiz bilmiyorum.
Çok yoğun.
4-5 saatte zor aşarız. İzmir'in trafiği İstanbul gibi oldu burası da aynen. Akşam namazı geçti. Biz 12'ye 1'e zor varacağız hastaneye herhalde. Şöyle baktık. Çok yoğun arkadaşlar. Optimum'u geçince akar mı bilmiyorum. Optimum bize bir artı getirmedi. Daha çok bize yük getirdi. Böyle trafik yükü getirdi. Ne bileyim gürültü yükü getirdi. Aha böyle. Görüşürüz.